Le Sserafim üyesi Chaewon moda dünyasında son zamanlarda popülerleşen gösterişli sütyen trendine kendine has bir yorum getirdi ve bu tarzı kendinden emin bir şekilde benimsiyor. Bu durum netizenler arasında farklı tepkilere yol açtı. Moda, kadın idoller için bir özgürlük alanı olarak görülüyor. Bu sayede daha fazla özgüvenli hareket edebiliyorlar. Netizenler sütyensiz ve açık iç çamaşırı gibi trendlerle kadınların özgüvenlerini sergilemelerini takdir ediyor. Kadın idollerin güzelliklerini ve figürlerini hiçbir pişmanlık duymadan göstermeleri hayranlar tarafından özellikle takdir edilen bir şey. Son dönemde Le Sserafim'le Chaewon grubun Easy şarkısına ait müzik videosunun teaserında dikkat çekici bir sütyen üstü modasıyla göz önüne çıktı. Chaewon her zaman dikkat çekici moda tercihleriyle tanınan bir isim. Bu tercihler ister müzik videoları, ister televizyon programları, ister günlük hayat olsun, özellikle Le Sserafim'in güçlü ve etkileyici imajıyla uyum içerisinde. 16 Şubat'ta Source Music tarafından yayınlanan Easy müzik videosu teaserı sadece 9 saniye süren ve büyük bir merak uyandıran bir içerikle grup logosunu sergilemişti. Ama bu kısa süre hayranların merakını daha da arttırdı ve onlara yakında ne gibi görsel şölenlerle karşılaşacakları konusunda önemli ipuçları verdi. Müzik videosunun son kliplerinde Chaewon, Yeojin ve Sakura'nın adeta iş dünyasının güçlü kadınları gibi yürüdükleri sahnelere yer verildi. Chaewon özellikle giydiği beyaz kısa üst ve üzerine eklenmiş farklı dokulardan oluşan süslenmiş sütyeniyle dikkatleri üzerine çekti. Bu kıyafet tüyler, takılar ve çok daha fazlasını içeren ayrıntılarıyla göz kamaştırıyordu. Bu görüntülerin paylaşılmasının ardından Koreli netizenler de farklı tepkiler gösterdi. Bazıları kıyafetin estetik açıdan hoşlarına gitmediği belirtilirken diğerleri ise sütyen üstlerinin artık moda dünyasında daha yaygın bir hale geldiğini ve kadın idollerin gardıroplarının bu yeni trendlerle zenginleştiğini savundu. Koreli netizenler genellikle daha muhafazakar bir tutum sergilese de kadın idollerin kıyafet seçimlerine yönelik sürekli eleştirilere karşı bir direnç gösteriyorlar. Bazıları belirli bir moda parçasını beğenmeme düşüncelerini açıkça ifade ederken diğerleri ise dünya çapında kabul görmüş bir trendin bir kadın idol tarafından benimsendiğinde eleştirilmesine karşı duydukları öfkeyi dile getiriyorlar. Bu durum moda ve kişisel ifade özgürlüğü konusunda daha geniş bir tartışmanın parçası olarak görülebilir. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın.